Bana öyle geldiği gittiği yok küçük hanım. Şurada kadın kadına konuşuyoruz. Benim hislerim çok kuvvetlidir. Sizin birbirinizi sevdiğiniz bakışlarınızdan öyle belli ki. Yakında ortalığı alevler saracak. Yalnız o Tuğçe'yi hiç sevmedim. Benim oyum senden yana.
Aa, niye öyle diyorsunuz? Niye sevmediniz? Yani Tuğçe Hanım aslında çok iyi biridir galiba. Yani içinde bir iyilik vardır onun muhakkak. Ama çok içinde. Çok derinde bir türlü çıkamadı o iyilik.
İşte ben de bu yüzden böyle soğuk soğuk hiç haz etmedim. Yani hiç böyle enerjim, elektrik falan hiçbir şey almadım o kızdan. Sevmedim yani. Ama sen başkasın. Çok tatlısın.
<laughs> Ay, teşekkür ederim Şirin ablacığım. Ay abla dedim. Diyebilir miyim abla size?
Tabii ki diyebilirsin.
Teşekkür ederim Şirin abla.
Kahve hazır. Hadi sen fincanları hazırla da dökelim.
Ha, tamam.
Nasıl olmuş hayatım?
Çok şekerli olmuş.
Ama içine hiçbir şey katmadım ki.
Ama senin elindeydi ya, sen yaptın.
İlahi Ferhat.
<laughs> Maşallah, maşallah.
Maşallah tabii maşallah.
Bakın çocuklar, size bir şey anlatacağım. Benim adım Ferhat değil, Tevfik. Gerçek adım Tevfik. Tam kırk bir yıl önce, o zamanlar yirmi yaşında genç bir delikanlıyım. Şirin'i gördüm ve ona aşık oldum. O zaman kendi kendime dedim ki, madem ki o Şirin, sen de Ferhat olmalısın. Ne yaptım? Gittim mahkemeye. Mahkeme kararıyla adımı değiştirdim.
Vay be.
Vay be.
Evet. Sonra yanıma geldi. Dedi ki, benim adım Tevfik değil artık dedi. Adımı değiştirdim. Bana Ferhat de dedi. Ha, ne gerek var dedim.
Ben de hemen yapıştırdım. Ben senin için adımı değiştirdim. Peki ya sen benim için soyadını değiştirir misin?
O zaman ben de diyorum ki vay be.
Wow.
Vay be. İşte gerçek aşk böyle bir şey. Artık yanisi manisi yok. Gerçek aşk gerçekten böyle bir şey.
İki, <laughs> ikidir dikkatimi çekiyor Bora Bey. Gerçek aşk böyledir deyip duruyorsunuz. Aşk böyledir deyip duruyorsunuz siz.
Evet diyorum çünkü öyle. Bak tam karşında duruyor. Gerçek aşk böyle bir şey. Hak edene gerçek aşk verilir. Hak edene verilir ama. Hak edene.
<laughs> Siz Bora Bey'in böyle dediğine bakmayın ikide bir. Aşka zerre kadar inanmayan biridir kendisi.
Daha önce de söylediğim gibi aşka inandıracak bir şey olmadığı içindir bu aşka inanmayışlarım. Dedim ya az önce. İşte o yüzdendir bu aşka inanmayışlarım. Öyle değil mi? Öyle değil mi? Aşka inandıracak biri olmasa nasıl inanacaksın değil mi aşka? Bulamazsın, inanamazsın, göremezsin.
Ama çocuklar öyle demeyin bakın. Aşk vardır ve her zaman vardır. Sadece zaman içinde tezahürleri değişir.
Hı hı.
Anlamadım. Nasıl tezahürler Ferhat?
Yani işte merhamete dönüşür, sevgiye dönüşür, dostluğa dönüşür, kadim bir arkadaşlığa dönüşür.
Yani aşkımız arkadaşlığa dönüşür öyle mi?
kırk yıllık dostuz yani kırk yıllık arkadaşız biz seninle zaten.
Ha tabii yani kırk yıldan sonra diyorsun ki onca yıl sonra aşk mı yaşanır? Ha? Göz kenarlarına kaz ayakları inince, tuzluk imtihanından kollar sınıfta kalınca diyorsun. Sonra selülitler alır başını gider. Krem mirem de kesmez. Bir süre sonra aşk kaybolur gider öyle mi? Dünya ahiret bacımsın mı diyorsun?
Ama aşkım bak öyle demiyorum.
Hah, bir süre sonra böyle ağız alışkanlığı aşkım aşkıma dönüşür. Hani arkadaştık? Ha, niye aşkım diyorsun?
Ay, Şirin Hanım, ee, Şirin Hanım siz bence Ferhat Bey'i çok yanlış anladınız. Ferhat Bey onu söylemek istemedi, yani onu kastetmedi. Emin olun gerçekten.
Ne demek istedi Ferhat Bey? kırk yıllık karısı yanlış anladı, siz doğru mu anladınız Bora Bey? Ne demek istediniz siz Ferhat Bey?
Ad, Ada, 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 e, ben bir erkek olarak Ferhat Bey'in ne demek istediğini anladım.
Anlatın hadi biz öğrenelim değil mi?
O yüzden sizi yanlış anladınız diye şey ettim ben şey...
Tamam, tamam ne? Neyi kastettiniz siz? Sorabilir miyim?
Aşk olsun Şirin. Benim hiç ima etmediğim şeylerle itham ediyorsun.
Aşk olmasın Ferhat, aşk olmasın. Evet yanlış anlamışımdır. Tabii ki yanlış anlamışımdır. Bak kızım, yol yakınken geri dön.
Aa, ben döndüm. Ben döndüm. Tabii dönmez mi? Ben direkten döndüm. Çok şükür Allah'ıma kurtuldum ben.
Oh, aferin sana. İşte kırk yıl sonra duyacakların, göreceklerin şekil. Bak böyle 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 olur işte.
Ya neler saçmalıyorsun sen Şirin?
Ferhat abicim, abi diyorum kusura bakmazsınız değil mi? Abi diyebilirim değil mi? Ferhat abicim, sen ne anlatmak istesen de anlamazlar çünkü anlamak istemiyorlar. Yani onlar sadece anlamak istediklerini anlarlar. Senin anlatmak istediğini anlamalarına imkan ve ihtimal yok. Yok, yorma kendini. Yok, yok, gerek yok. Anlatmaya çalışma bile. Çalışma bile.
Öyle mi? Öyle mi? İşinize gelmeyince yok öyle demek istemedim. Yok sen yanlış anladın. Tamam. Tamam hadi biz yanlış anladık. Bir şekilde biz yanlış manlış da olsa anlıyoruz bir şey. Siz? Siz hiçbir şey anlamıyorsunuz. O ne olacak Bora Bey?
Yazıklar olsun Ferhat Bey. kırk yıl sonra bir lafla böyle mi ödeşecektik? Bu muydu yani?
kırk yıl sonra bir lafı bahane mi edecektin? Bu muydu yani?
Bundan sonrasını avukatlar konuşsun.
Aa, Ş- Şirin Hanım. Şirin Hanım. Şirin Hanım.
Aa!
O da o. O da o.
Aa, Şirin abla! Ay, kadın yüzüğü bıraktı.
Koş, koş. Ferhat Bey.
Görüşürüz bakalım, görüşürüz. Bundan sonra avukatlarımız konuşur.
Tamam siz yapmayın bari Ferhat Bey. Bir sakin olur musunuz lütfen? Bravo. Gerçekten bravo. Az önce ne yaptığının farkında mısın? Sen kırk yıllık hatta kırk bir yıllık aşkı bozmayı, yıkmayı, mahvetmeyi nasıl başardın söylesene bana.
Ben bitirdim.
Evet sen bitirdin.
Ben bitirmedim. Ben bitirmedim kırk yıllık aşkı falan. Aşka raf ömrü biçen Ferhat Bey kendini ele verdi.
Peki tamam yeter. Ben seninle burada tartışacak değilim tamam mı? Benim öyle boşa geçirecek vaktim yok kusura bakma.
Ay.
Bana bak.
Şimdi bizim daha büyük bir sorunumuz var. Bizim asıl sorunumuz Ferhat'la Şirin'i birleştirmek. Tekrardan barıştırmak. Yani bozduğunu tekrardan düzeltmek.
Ben bozmadım.
Ada! Bak eğer onlar barışmazlarsa ne ödül ne prestij ne de başka bir şey. Hiçbir şey bulamazsın, tamam mı? Şimdi yıktığın, parçaladığın, mahvettiğin, bozduğun aşkı düzeltmek için tam olarak yirmi dört saatin var. Marş marş.
Aşk kendi seçer, sen bilemezsin.